Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, yanımda takipçim var. Ee, oyun esnasında karşılaştık. Ee, ben de video çekeceğim dedim. O da gelmek istedi videoya. Ben de şu anda videoyu çekiyorum. Hadi söyleyeyim, videoya başladı mı? Başladım. Evet arkadaşlar, şimdi farklı bir texture pack'teyim. Görmüş olduğunuz gibi hep aynı texture pack'leri oynamaktan sıkıldım gerçekten. Oha abi. Sarılar elmasa gitmiş bile. <laughs> Oha yani gerçekten. Ama adam aşağı düştü az önce, öyle gördüm ben. Neyse tamam, olur. Ee, bir dakika şimdi. Bir kazma alayım abi. Kazmayla daha kolay kırılıyor. Aslında kazma, bir saniye. Şöyle yerleştirelim. Kazmayla daha hızlı kırıldığı için ve bu buz köprüyü almak da güzel oldu. Çünkü buz köprüyle hemen yolla karşı tarafa gidebiliyorsunuz. Ee, altın altın. Bu arada altın güzelmiş texture pack'i. Kılıç da, kılıç detayı da şöyle göstereyim size. Ee, texture pack'i merak ediyorsanız hemen göstereyim şöyle. Ee, Fractal diye bir texture pack de. Bunu herhalde bir yabancı bir videoda gördüm arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, böyle araştırabilirsiniz. Böyle beş yüz on iki X pack diye araştırın. bir sekiz dokuz diye çıkar arkadaşlar. Hangisini istiyorsanız onu indirebilirsiniz. Ben beş yüz on iki X indirdim çünkü böyle detaylı istedim. Ee, siz tabi daha farklı texture pack'lere yönelebilirsiniz. Herkesin kendi tercihi. Bir dakika, ben set çekeceğim ama rakipler henüz herhalde gelmedi. Ee, buraya gelmeye çalışırlarsa diye. Son bir altına daha ihtiyacım var şu an set çekmek için. Evet, son altınımı da aldım arkadaşlar. Ee, videoma like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Eğer ki ilk defa tanıyorsanız beni. Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen varsa eğer, bir de yayın açıyorum her gün. Lütfen arkadaşlar yayınlarıma da gelin. Ee, şöyle kıralım birilerini. Tamam, adam aşağı düştü zaten. Şöyle şu rakibi de ben bir elemeye çalışayım bakalım. Eleyebilecek miyim? Hop hop hop. Hayır, düşeceksin sen. Yok öyle bir kurtulma yolu yok. Ha, bizim bede de gitme ha. Bak hem, hem bizim bede gidecek hem de kurtulacak. Dur, ben önüme blok koydum. Şöyle bir dakika. Heh, tamamdır. Evet, elmas da aldım. Hem buradan mor şans bloğu da aldım arkadaşlar. Mor şans bloğu çok daha da iyi oluyor. Sesim biraz farklı gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın öyle geliyorsa, ben hastayım çünkü. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle şunları kıralım. Bayağı bir şans bloğu birikmiş bende. Bunlardan neler çıkacak çok merak ediyorum. Kıralım şöyle. Abi daha bir, daha iyi bir kazmayla kırsam daha iyi olacak. Ee, elmas kazma değil mi bu? Bir dakika şöyle. Elmas kazma, en iyi kazmayı almışım. Evet, bakalım neler çıkmış. Uuu, yatak böcekleri. Bu yatak böcekleri bayağı işe yarar. Çünkü rakip mesela geliyor ya, rakibin üstüne atıyorsunuz. Rakip bayağı oyalıyor yani, tavsiye ederim. Bu kılıç ne? Uyutucu. He, demir kılıç. Evet arkadaşlar, rakip şurada bir yerdeymiş. Hemen onun yanına doğru gidelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o galiba şurada bir yerde de.
İskeleti, onun iskeletini şöyle bir kestim abi. Aha gördüm az önce orada. Aslında biraz daha zümrütüm olsaydı. Bak görünmezlik içeyim ben. Tamam mı? Görünmezlik içeyim. Şunları kırayım. Bunlardan belki çok önemli bir şey çıkar da ben itemler bayağı doldu ya. Şunları şöyle atayım buraya. Evet arkadaşlar, kırılmaz zırh gelmiş. Hemen giyiyorum. Ve demir adam kaskı gelmiş. Şu anda arkadaşlar mükemmel bir set halindeyim. Bu rakibi alt etmek biraz uğraştıracak. Onun yanına ben belki bu yumurtayı atarak gidebilirim. Şöyle yumurta attım, bakalım gidebilecek miyim? Hem buradan okumu da ateş ediyorum. Onun, ona şöyle bir ateş edelim. Evet arkadaşlar, biz oyunu kazandık. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videoya destek vermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.